Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Farming'deyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle dışarı çıkalım. Evet. Çıkamadım. Genişleteceğim, kıracağım bu kapıyı ya. Evet, tekrardan videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Farming'deyiz. Ne yapacağız bugün? En son şu orman vardı bak şu ileride. Orayı tarlaya katmıştık. Orayı sulayacağım. Yok, sulayacağım aynen. Sulayacağım derken yani gübresini atacağım. Bir pompa aldım. Değişik bir sistem varmış komşuda. Onu aldım. Sonra bu ekim makinesiyle 2 numarayı ekeceğiz. Ne ekeceğiz artık. Hatta fazla konuşmadan dolu dolu geçmesi için. Dur önce dur. Bunu ekmeyelim. Bunu ekelim. Çalıştır abi. Evet. Acele ediyorum ki şimdi vaktimiz kısıtlı. Yani bu kısıtlı vakitte ne kadar şey gösterirsem yani böyle anladınız siz. Benim için daha iyi. Konuşarak vaktinizi almayayım yani. Bak yine kapıyı açmadan indik. En son soya fasulyesi ekmiştik. Bu siloda da bizim ne var ne yok hiç bakmadık da uzun zamandır. Aman gidelim ikiyi ekelim. Allah kırdın ya. Evet. Haftada bir video atıyorum artık yani genellikle öyle oluyor. Daha fazla atmaya çalışıyoruz ama işte bir şeyler olmuyor, bir şeyler olmuyor. Neyse biz buraya ne ekecektik? Çim ekeceğim. Çim hangisiydi ya? Bakayım. Ne diye işçi kirala çim. Tamam. Gel abi geri. Tamam ekiyor. Güzel de ekiyor. Dediğim gibi internetten dolayı, bilgisayardan dolayı, çoğunlukla internetten dolayı fazla video atamıyorum. Düzeliriz inşallah ya. Ne bileyim. İnşallah bir gün düzeliriz. Vallahi winter is coming yani. Kış da gelmek üzere. Gelmek üzere değil yani. Sonbahara doğru gidiyoruz. Sobalar evlere yavaş yavaş alınır köylerde. Biraz daha dururlar da. Bazıları sobaları almaya başladılar. Bizimki zaten içeride canım. Ben üşüyorum ya. Akşamları sabahları falan soğuk olmaya başladı.
Öyle zaman gelip geçiyor. Kış yaz, kış yaz, kış yaz. Bir bakmışsın ezanlar bizim için okunuyor. Şöyle bir çevreleyelim de gerisini belki işçiye veririz. Komşudan aldığımız makineyi çalıştırırız. Daha önce kullanmadım. İlk defa gördüm. Bakalım, umarım işe yarıyordur. O şimdi yine ismini söyleyemeyeceğim. Peyzaj. Ha neyse açtım. Onu güzel yaptık oraya ya. Alanı düzleştirdik. Tarlaya tam anlamıyla kattık. Şuradan da gideyim de gerisini işçiye vereyim. Başladı filan kenarlarda bırakıyor işçiler. Yani doğru dürüst çalışmıyor bu oyunun işçileri. Evet öyle. Benim günüm rutin geçiyor zaten. Sizlere sormak lazım. Ben kalkıyorum. 10-11 gibi bilgisayara oturuyorum. Kalkıyorum, oturuyorum. Bilgisayara oturuyorum, kalkıyorum, oturuyorum, yatıyorum, kalkıyorum, oturuyorum. Yemek yiyorum. Benim rutinim bu. Lan bırakmışız. Yani çalışanlar tabii zor. Ne bileyim. Doğuyorsun. Hadi bebeklik dönemi güzel. Okula başlıyorsun. Oku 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 oku. 15-20 yıl oku. Sonra çalışmaya başla. Hep bir mücadele. Vallahi. Ne bileyim. En iyisi biz bunu işçiye verelim. Diğer traktörü alıp gidelim. Umarım oyunun sesi iyi geliyordur. Dur kapıyı açayım, ben bunu çalıştırırsam şimdi inemiyorum ha. Dur örteyim. Örtemiyorum. Yürü git, açık git. Evet, battı traktör bugün. Hayvanlarımızın keyfi yerinde. Yemek elden, su gölden. Oh! Gidelim diğer traktörü alalım. Ne dedim ya? Hayat hep bir mücadele ya. Hep bir mücadele. Ne bileyim. Belki gerçek hayatta hayatı tam anlamıyla yaşama fırsatı buluruz diye ümit ediyorum. Ne yapacaktım? Traktör alacaktım.
Ya ben değiştiririm bunları. Bu sevmedim bunu ya. Daha kullanayım işte. Hatta bir arkadaş buradan ona selam olsun. 265 traktörü istiyordu. Yani garip ya. Ne bileyim. Bana öyle geliyor. Evet, makinemiz orada. Bakalım çalışacak mı? Sabah bıraktım buraya. Bak izlerim bile belli ha. Motor istemeden çalışıyor mu? Çalışmıyor aynen. Bismillah. Oy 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 oy. Efsane bir şeymiş bu be. Dur bakayım fotoğraf alabiliyor muyum? Vallahi çok güzelmiş. <laughs> Adamlar yapmış ya. Giant gör bunu. Tabi biraz daha geliştirebiliriz ama komik yine hoş olmuş. <laughs> Tarlayı şey etti, her gübreledi. Şöyle güzel bir fotoğraf bulayım da. Fotoğraf şeyi. Oh. Adamlar yapmış bu işi ya. Bir de arkadan çekeyim de. Şuna bak ya. Tövbe estağfurullah. Arabayı mı sallıyor? Ha, ücretsiz yapıyor. Abi geliştirilebilirse vallahi efsane olur ha. Zaten burası bitti. Dur şeyi açayım da. Dur lan. Heh. Vallahi efsane bir şeymiş ha. Bayağı bir alanı. Oha. Şuraya kurarsam gerisini yapar diye umuyorum. Vallahi adamlar yapmış be.
Bak bak bak. Şuradan görelim. Vay, aşağı kadar gidiyor ha. Bunlar güzel güzel bunlar. Allah göstermesin, yangına da müdahale ederiz. Şuraya bak ya. Abi. Ah. Adamlar yapıyor da işte izin vermiyor bu oyun. Passenger modunu da paraya dahil etti kundiler. Vallahi bitti. Bu şey atıyor, sıvı gübre aynen. Su alıyor mu? Vallahi bunu atıyorsa bunu da atar diye düşünüyorum. Efsane oldu be. Gideyim öbür tarlayı da sulayayım o zaman aynen. Gidelim. Sürülen tarlayı da gübreleyelim. Dur, şurada bir yer kalmış. Şuna bak. <laughs> Güzel yapmışlar, güzel. Vay be Nazmi dayı. Nerelerdesin ya? Ah analar ah. Kurbağalı dere. İyiydik be. Zaten kanalın en güzel günleri bu haritadaydı. İnşallah yine aynı tempoyu yakalarız. Çabuk ol çabuk, sulamaya geldim. Şöyle ortaya geçeyim. Biraz da yukarı gideyim. Burada bir çalıştırayım bakalım. Abi çok güzel be. Oy, seren oldum. Lan zehirlenmeyeyim bu sıvı gübrede. Şuna bak. Adamlar yapmış be. Şöyle şunu kapatayım da. Bayağı bir resmen doldurduk vallahi aslında. Ne diyaktım bu arada? Ya ne uçuş modu ya. Halatı sormayı unuttum. Umarım hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Lan. Dur lan şunu istemedim. Umarım hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Beni sonradan soran olursa şükür idare ediyoruz. Ufak bir tabii böyle nerede gibi bir kırgınlıklar var. Geçer herhalde. Şurayı da yapalım.
Vay be. Buna ne diyor? Portatif mi ne bir şey diyorlar. Vay adamlar yapmış valla. Güzel olmuş ya. Ben beğendim. Heh. Umarım haliniz hatırınız yerindedir, sıkıntınız yoktur. Sağlık, sıhhat önemli tabii. En önemlisi. Buradan Burak abiye, Ali'ye, Cumhur'a, tanıdığım bütün kişilere, tanımadıklarıma, kanalımızda olanlara, olmayanlara, gelip de geçenlere, uğrayıp da yanından gidenlere selam olsun. Bak şu sağ altta abone ol yazıyor. Oraya tıkla, abone ol. 1000 abone olmamıza az kaldı. 1000 kişi olmamıza da az, bayağı var da 400 kişi falan. 600 aboneye yaklaştık. Abone demek de var, biraz garip geliyor da yani. Bilmiyorum yanlış bir şey mi abone falan. Arkadaş, can, dost, ahbap değil. Arkadaş, kişi. Abone bizi bozar abi. Aynen. Biz bizeyiz. İçimizden biri. Erdal amca. Şöyle şurayı da yapayım. Adamlar yapmış be. Evet bakayım. Videomuz 15 dakika olmuş. Lan iki muhabbet edelim dedik ya. Tamam burası tamam. Bu arkadaşımız ekiyor bakayım. Biz gidelim. Gelen giden yok. Ya bir dakika dur, sana bir şey soracağım. Sen niye burada durmadan dolaşıyorsun? Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Geç abla geç.
Ya şu arabaları gördükçe de sinirim bozulması. 2022'de 1900'lü yılların araçlarını vermişler ya. Neyse makinemizi bırakalım. Bir şeye bakalım şuraya. Ben siloda ne var ne yok. Ne var ne yok hiçbir şey yok. Tamam da bunu sık sık kullanırız. Gayet işe yarıyormuş. Römork, aynen römork bu tarafta. Bir bakalım satılacak bir şey var mı? Paramız yavaş yavaş eksiliyor. Gerçi traktör falan sattım. O parayı tam tamamladım onu da bilmiyorum da. 16 ton buğday var. Süpürge arası 15 ton. Soya fasulyesi, patates 32 ton. Güzel güzel. Başka da bir şey yok herhalde. Yol tutumu. Taşın ne işi var lan burada? Şu biraz buğday alalım. Yeter lan, ne yaptım? Tavuk alalım bakalım. Tavuklara dökün da abi. Koca romorkla da o yere dökebilirsek Allah'a helal olsun. Bakalım dökebiliyor. Döktüm iyi. Niye döktüm iyi? Biz en iyisi kepçeyi takalım da. Öne takılıyor mu lan bu? Merak ettim ha. Valla takılır mı acaba? Takılmaz bence de. Şöyle bir dürbün. Bismillah. Ona. Kepçeyi ona taktık ya lan. Vay. İyiymiş. Arkaya ağırlık taktım mı? Ön kepçe garip bir şey oldu da. Gidip şu tavuklara buğday <laughs> getireyim. Geri mi geldi? Heh.
Güzelmiş be. Da tabii garip. Eyvah eyvah. Ah. Ağdır iyi vallahi. Dökülüyor mu yere mi dökülüyor? Yere dökülüyor. Neyse ben bu küçük römork var. Onu alırım bari. Tamamdır. Şöyle kenara gelelim. İstemedi abi. Tamamdır. Bu işi hallederim ben. Tavukların yemini veririz. Ben tavuğu alayım hatta videoyu bitirmeden 20 dakikaya geliyor. Bundan alacağım. 60 çok be. Keşke şuraya yazma seçeneğimiz olsa ya. Böyle tek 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 tıklıyor. Bir tane ne yapacağım? Abi işte bu eksiklik bu mesela. Bunun sayıyla rak biz yazalım yani. Hadi iki de horoz. Tamam. Yemlerini ben veririm. İşçimiz çalışıyor mu? Çalışıyor. Güzel. Az bir yeri kalmış. Evet. Umarım güzel bir video olmuştur. İzlerken keyif alıyorsanız ne mutlu bize. İnşallah yakında daha sık videolar atarız. Kanalımız büyür. Büyür derken 1000 abone olsak, 1000 abone olsam yeter bana ya. Yani o sistemi merak ediyorum ben sadece. Neyse yine lafa dalmayayım. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin.